Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Youtubers Life adında bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. En iyi YouTuber olmaya çalışıyoruz. Hadi, New Game dedim. Evet, karakter yaratma ekranı geldi arkadaşlar. Kız ve erkek seçebiliyoruz. Erkek seçeceğim tabii ki. Tamam. Saç. Benim saçıma benzeyen bir bu var. Tamam, bunu seçeceğim. Saç rengim benim kahverengi ama burada kahverengi görmüyorum ben. Kırmızı saç mı olur ya? Tamam, siyah yapacağım. <coughs> Kendimi yapacağım. Gözlerim normalde şuna benziyor. Tabii çok büyük değil mi ya? İyi, bu ne? Başka ne var? Bu mu? Bu mu? Kaşlar çok kalın bunda. Tamam, bu yapacağım. Tamam. Ağzım. Bu ne oğlum? Ruj sürmüş lan bu. Tamam, en iyisi bu ya. Sakalım yok benim. Sakal yakışıyor muymuş bana, bakalım. Aslında böyle olabilir ya. Yok. Tamam, böyle yapacağım ya. Şapka takmayacağım. Üstümüze kıyafet. Hmm. Bak bu güzelmiş aslında. Bu da iyi ama şu. Sonra değiştirebiliyoruz zaten de. Tamam, şimdi bunu seçeyim. Ya da aa, bu mu? Bu mu? Bunu seçiyorum. Pantolon. Aynen. Ayakkabı. Olmaz. Ey, e, e. Tamam. Kırmızı olabilir. Tamam, bu güzel oldu. Gözlük kullanmıyorum. Tamamdır. Şimdi personality, kişisel özellik. Master of viral videos and your only ambition is to make more. Tek şeyin diyor, sevdiğin şey diyor, videolarda en iyisi olmak ve daha iyilerini, daha şeylerini çekmek, daha iyilerini, daha güzellerini çekmek ve daha fazla çekmek falan fistan. Money. Parayla takıntılısın diyor. Tamam, geç, parayla takıntılı değilim. You love meeting new people. Yeni insanlarla tanışmayı seviyorsun, sosyalsin diyor. Pek sosyal olduğumu söylemez, geçiyorum. Dahi. You don't care what everyone else thinks, studying and learning. Diyor ki diğerlerinin ne düşündüğünü umursamıyorsun diyor. Ders çalışıyorsun ve yeni şeyler öğreniyorsun diyor. Bakalım. Party animal.
Fame olmak istiyorsun diyor. Ünlü olmak istiyorsun. Romantic. Your lifelong dream is find a special person. Hayatın doğru kişiyi bulmakla geçiyor diyor. Falan fistan. Tamam, ben bunu seçiyorum. Bana çok uygun. Yakında bunlar da gelecekmiş. Şimdi sadece oyun üzerinde kanalımız var. İsmim Kaan. Kanalın adı Oyuna Dikkat. Tamamdır. Girelim bakalım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Eğer siz de beğen... O neydi lan? Eğer siz de beğenirseniz seri yapmayı düşünüyorum. Ve F P S bire düştü. Oyunda çok crash hataları var. Tamam. Just moved into my mom and I did not have a lot of friends around here. Less... Yeni annemizle birlikte yeni taşınmışız buraya. Video burası benim video odam falan diyor. I learned before coming on YouTuber. Tamamdır. Ha, öğretici. Rotate kamera, orta kamerayla şey yap diyor. Mouse wheel'la tamam. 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 During Tuesday, I had fun making videos of the games. I had my shelf. Tamam. Görev verdi bize. Diyor ki oyunlarına bak diyor. Evet, ilk videomuzu seçiyoruz. Neymiş? Empire Planet iki adında bir oyunu oynayacakmışız. Gameplay falan fistan. Tamam, güzel şeyler de var. Onlara bakacağız. Click on Planet falan fistan. Tamam. Şimdi webcam resolution, e, kamera kalitesi low olacak. Şu an başka şeyimiz yok. Station, select workstation. Çalışma masası. Ha, bir tane var şu an bizde. Mikrofonda filtremiz yok. Bu neyi bilmiyorum. Tamam. Ben kendi tarzımda yapacağım. Net ilk ne oldu? Dondu mu? Ha. İlk bakış olmadı. Hep bu hatayı şeyde de yapıyorum. Evet, ilk bakış. Nasıl böyle kılıçlı bir oyuna benziyordu. Kılıçlar. Saçma sapan bir şey. Tamam. Evet, şu an yapıyoruz. Evet, render'ını yapacağız. Diyor ki Easter egg buldun diyor. Ne yapalım? Öldürücü bakış falan yapmayalım. Şunlar ne demek? Unfunny, komik olmayan konuşma. Ha, süre var. Şunu yapacağım. Şu, tamam. Onu yaptım. Kötüymüş bu. Tamam. Game tutorial.
Şunu yapacağım. Güzel. Şu anda iki tane şey yapıyoruz. Renderliyoruz arkadaşlar. He, kötü olmuş. Kötü oldu bu. Mecbur bunu yapıyoruz. Yazı ekleyelim bir tane. Bir de rengi düzenleyici ekleyelim. Tamam. Kötü bir <coughs> başlangıç oldu. Şeylerimiz level falan atlıyor. Bu burada herhalde. Neyse. Videoyu yayınladık. I still get annoyed but the time is not going to but I will tell you this, watching your videos of your money falan fistan. Tamam. I had test every month. Her ay şeyleri, sınavları varmış. Şey, I reward, but if I find it. Ha. Kazanırsak diyor, yani sınavdan geçersek ödül veriliyormuş ama şey yaparsak, kalırsak annem beni öldürür gibisinden bir şey diyor. Tamam, okula gideceğiz. Tamam, gidelim. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Heh, onun yanına gidiyormuş böyle. Study. Yes. Evet, ders çalışmaya gidiyoruz şu an. Evet. Ne çabuk geldik lan. Oo, bayağı beğenilmiş lan. Yorumları görelim. Always check if was ready for my test by checking calendar of my telephone. Telefonda falan görebiliyor musun şeyleri? Leave my home to shop on. Tamam. Buradan şey verebiliyormuşuz. Alışveriş falan yapabiliyormuşuz. Back then we are only falan fistan bir şeyler. Buradan oyun falan satın alabiliyormuşuz. Tamam, geçiyoruz. I was already familiar with the basics making videos. I was aware that beginnings was difficult, but I decided to become YouTuber and no could stop me. I had to... Kimse beni durduramaz, YouTuber olacağım falan diyor. yüz dolar paramız varmış şu an. Bunlar neymiş? Funny comment. Güzel. Şey, komik konuşma. El sallayarak selam vermek. Komik olmayan şey. Ya tamam, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Tamam. Evet, kırk üç subscriber'ımız olmuş. Ve gördüğünüz gibi artmaya devam ediyor. Bundan otuz iki dolar kazanıyor. otuz iki cent kazanıyormuş. Tamam. Açtığı Faraday. Ne oluyor? Oha. Sakin olun beyler. Biraz study daha yapalım. Şu telefona notification, dur. Bir dakika.
Abonelerimiz alt, artmaya devam ediyor. Notifications. Bir şey yok. Arkadaşlar. Bunları ben hiç tanımıyorum ki. Task complete. Neyi complete? Ha, back to school. Great gifts. Neymiş bu? You love giving your friends and see their reactions. Arkadaşım yok ki şey vereyim. Search for love. Ha, evlen diyor. Tamam. Evlenme de var oyunda bu arada arkadaşlar. Yapacağız. Hepsini yapacağız. Merak etmeyin. Şimdi ben ne yapayım? Bir video daha çekebiliyor muyuz o renderlanırken? Çekeriz herhalde. Ya da yeni, neyse, bir, bunun ikinci bölümünü çekelim. Zaten aa yok. Çok şeymiş. Düşüşte bir oyunmuş. Ben paramla bir tane şey alayım. Oyun alayım. Amazing ondan bir tane oyun alalım. Artışta olan. üç yıldız, dört yıldız var, yirmi dokuz dolar. P C için. Tamam, şunu alıyorum ben. Aldım. Ha. No. Alacağım. Nasıl alıyorum? Heh, buy. Aa, dört saat içinde geliyormuş. Tamam. Bak biraz daha çalışalım o zaman. Aa dur, ne oluyor? Kapı kendi kendine açıldı lan. Neyse. Ha, şeyimiz de geldi zaten. Evet, gelelim. Alalım şunu. Oyunumuz geldi. Hemen oyunu çekelim. Niye çekemiyorum? Choose game. Neydi oyunumuzun adı? Biz, aa, bu da çok kötü bir oyunmuş ama orada iyi gözüküyordu. Neyse. Low resolution, no filtre. Aynen aynen aynen. Tamamdır. Ananı satayım. Hepsini sildim yanlış. Continue. Heh. Seasons ilk bakış. Tamam, sadece ilk bakış olsun. Çekelim bakalım videomuzu. Bir sonraki bölümlere e, facecam da eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım duruma göre. Cut skin, kesilmiş skin'e funny verebiliriz. Güzel oldu. Neymiş? Ana menü. Aa, bir şey koyamıyorum. Şey kalmadı. Ha. Kalmadı. Tamam. Yapacak bir şey yok. Kötü oldu bu. Soft focus vereceğim. Tamam. Çok iyi bir şey olmayacak ama. Hatta hiç iyi bir şey olmadı ya. Neyse, sağlık olsun. Abonelerimiz gelsin, sıkıntı yok. Bu arada burada publish bir şeye bak falan. Aa, annem sarıldı bana. Niye? Bu hafta çok iyi çalıştın diyor. Tamam.
Ekstra şey falan yapabiliyormuşuz. Bakalım. Work. Ha, para kazanmak için. altı saatte gazete şeyi yapalım. Gazete şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne deniyor ona? Gazete dağıtıyoruz. Şu ekranı düzeltemedim. Yamuk kaldı böyle. Sinirim bozuldu. Heh. Paramız da geldi. yüz dolara tamamladık yeniden. Şimdi bunlar Friends'ler. Aa, tarih January otuz bir. January neydi? Haziran mıydı? Hatırlamıyorum. otuz birinde sınavımız varmış. Biz şu an neredeyiz? Ah, sekizindeymişiz. Basic needs hunger and thirst. Tamam. Evet, çok acıkmışız. Şuraya bir gidelim. Git şuraya abi. Çok da yorgun. Tamam, yedireceğim. Yemek de yedireceğim. Yemeğe git. Alo. Tamam, önce uyu, on, ondan sonra yemek yiyelim. Uyuma daha azmış. Çok yoruldu karakter. Ne güzel uyuyorsun sen öyle. Evet, yatağımızı da düzelttik. Hemen eat. Yemeğe gidelim. Biraz şöyle uzaklaştıralım. Çok az para kazanıyoruz ama yüz takipçimiz olmuş. Güzel. Burada neler var? Şu neymiş mesela? Go. Amaçlar tamam. Orders, görevler. Task'ta aa, hediye. Hediye aldım. Okul şeyinden. Tamam. Watch me play. What? Making gameplay videos really easy. Think about you like to say game as hard as you can and add some neat effect. Tamam. Ekleriz. Efekt ekle, ekle diyor. Kısaca. New gaming video. Ha, televizyona tıklıyor sandım. Bu otuz beş, bu otuz sekiz. Tamam, bunu çekelim. Bölüm iki olacak. Tamam, bunlar hazır zaten. Ya bu isim çok bir, bir şey fark etmiyor herhalde. Ondan yapmadan geçtim bunu. Paraya ihtiyacımız var çünkü. Ana menü. Loading screen with advice. Ta- tavsiye veriyormuş yükleme screen'inde. Unfunny yapalım. Güzel olmuş. You won the game with three units in order one minute. Bir dakikada üç birimle oyunu yenmişim. Strateji oyunu bu. Murderous Look'u yapabiliriz. Long available game pool falan bir şeyler. Oyun çıkmış yeni. You won the game with... Ha, bitti. Yine yenmişiz ama bitti maalesef. Ayda. Ha, bunları böyle birleştirmemiz gerekiyor. Tamam. Soft focus ekleyeceğim. Bir de title ekleyelim.
Yeni rekorlarımızı aldık. Güzel. Tamam, hızlı hızlı ver. Bizim şu an arkadaşımız yok. Arkadaş nasıl yapacağız kendimize? Bu şey yapıyor. Yorumlara bakalım. Bir kişi beğenmemiş. Nasıl böyle bir YouTuber'ısın falan gibisinden bir şeyler söylemiş. Tamam. You have reached iki level olmuşuz. New light bulb skills falan neredeymiş? Bunda. Bakmadım ki. Hayda, skill'lerimiz neredeydi bizim? Allah bakmadım ya. Neymiş bu? Kontak. Arkadaşlarımız, ben. Gaming falan. Skill'lerimiz nerede? Aa, skill. Heh. Ona verilmiş. Bu neymiş? Platform Recreation Sports and Puzzle Games yield on more likes. Ee, yarış, spor, puzzle ve sandbox oyunlarında, sandbox tam olarak Türkçesini bilmiyorum. yüzde on daha fazla like alıyormuşuz. Give your viewers of taste the game. Şu anda daha ilk bakış yapamıyoruz. Ondan buna veriyorum. Veremiyorum. Şeyim yokmuş. Tamam. Tamam. Kart koleksiyon, koleksiyonumuz var burada. Ne yapalım? Bir daha çalışalım. Study. Ders çalışalım. Ee, annemiz daha çok sevinsin. Sınavımızdan iyi not alalım. Orada bir şey vardı, ona tıkladım. He, yeni kart falan açılıyor galiba. Yorumları da bakalım. Yeni kıyafetler falan açılmış. Nereye gittin lan? Task complete. Tamam. Hediyemizi ver. Tamam. Bu ne? He, çalışmayı. Yo. He, şey. Tamam. Reklam verebiliyormuşuz buradan da gerek yok. Zaten on kazanıyor. İ-, İğrenç video. Abonemiz yavaş yavaş artıyor. Gidip bir yemek yiyelim. Hiç dışarı falan çıkamıyor muyuz? Arkadaşlar. Noel. Miley. Siz ikiniz kardeş misiniz? Lexi. Albion. Ben ne yapayım şimdi? Benim arkadaşım niye yok? Ne yapalım? otuz birinde biz şu an on ikisindeyiz. Şu anda o çok kötüymüşüz. Tamam. Nokia otuz üç onumuz var bu arada. A T K selfie falan diyor ama şu an tıklayamıyorum. Bir daha ders çalış. Bak anne, görüyor musun ne kadar çalışıyorum. Sürekli ders çalışıyorum. Sınavdan bir iyi bir not alırsak inşallah. Şimdi böyle full video mu çekmemiz lazım? Anne bana mı geliyor? Hayır. Tamam. Upgrade neymiş?
Oha, iki yüz elli dolar istiyor. Beleşmiş bu. Bununla bir farkı var mı? Yok, tamam, istemiyorum. Yes yes. Logitech klavye. <laughs> Logitech'e Logitech yapmışlar. Güzel. Beğendim. Uyuyalım be. Şimdi arkadaşlarına hediye ver diyor da benim arkadaşım yok ki anasını satayım ya. Şu neymiş? Chat. Invite home. Dur, kız davet edeyim bari ya. Bu kim? Adonis level dört. Al ya. Lexi gel. Evime gelir misin Lexi? Aa, coming dedi. Geldi. Lexi ne yapıyorsun? Hello. Ne yapıyorsun? Talk. Konuşalım. Konuşuyoruz. Gülüyoruz. O da gülüyor mu? O da gülüyor. Kambur durma oğlum. Düzgün dur. You are losing something. Ha. Şey şey yapıyor musun? Tabi tabi otur ya. Kendi bilgisayarımmış gibi. Annem geldi. Aa. O, lan daha ne kadar çalışayım? Tövbe tövbe. Bağırmaya başlayacağım diyor şey yapmazsan. Lexi sana ayıp olmasa ben bir video çekmem lazım. Şuradan bir gameplay daha. Continue. üç. Devam et. Lexi sen takıl kafana göre, ben hemen videomu çekip geliyorum. Annem kızdı bana ya. Eğer hemen ders çalışmaya başlamazsan bağıracağım diyor. Yükleme ekranı. Hello diyelim. El sallayarak hello diyelim. You won the game üç units. Murderous look olabilir bak buna. Oldu, güzel oldu. Cut gene. Kesilmiş sahne. Funny Moments'la bitirebiliriz. üç veriyoruz bakın mesela şu an. Tamamdır. Oo. Ha, şu sıkıntı. Sen şöyle a o mis gibi olmuş, tamam. Yazı ekle, ekleme. Great color ekle. Aa, mecbur yazı ekleyeceğiz. Tamam. Bitirelim bari hepsini. Bu video güzel olmuş olabilir. yüz altmış bir abonemiz var şu an. Tamam mıyız? Tamamız. Lexa dur. Biraz daha konuşalım Lexa'yla. O yayınlanırken. Kart gelmiş. Cool greeting. Ee, hani cool selamlama, harika selamlama. Öyle bir şey. Şimdi study'ye gidelim. Biraz ders çalışalım.
Ondan sonra annemiz kızıyor bize çalışmıyorsun diye. Gitme Lexa. Artık gidebilirsin ama. Kendi evinmiş gibi de şey yapma yani. Dur bekle. Ben seninle konuşayım da ondan sonra git. Kalk. Şu senle bir level yapalım kendimize, olur mu? Broken World for the Hull P G. P G'ler için Broken World diye bir şey olmuş. Bu arkadaş YouTuber mı ya? See profile. Ee, oha ranking kırk dokuz. Aa, şey yapma falan da varmış. Şu an bu YouTuber değilmiş. Aa, bu YouTuber'mış. Hayat üstüne YouTuber varmış. Fashion üstüne. Oyun üstüne olan arkadaşım var mı? Sende o tip var. O da hayat tarzı. Oyun üstünde olan yok. İlginç. Tamam. Dur oğlum. Alo Lexa. Gel gel. Hala yapamadık kendimizi. Bu arada yorumlara da bir bakalım. Hal P G videosu bekliyordum diyor. Ha, if this person <laughs> E- eğer sen YouTuber'san diyor, ben Batman'im diyor. Çok kötü editleme diyor. Ya sen git ne anlarsın ya. Bütün herkes beğeniyor, sen beğenmiyorsun. Sende bir suç var. Şunu ben bir de yirmi dolar verip on dolar verip bir de şey yapayım, reklam vereyim. Tamam, say goodbye, gidebilirsin artık. Heh, gitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videoyu burada kesiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.